Evet, ben çok keyif aldım zaten. Uzun yıllardır çok ilgi alanım fakat bunu böyle biraz şeye geçiremiyordum, pratiğe dökemiyordum açıkçası. Fakat senin canlı yayınlarını, senin paylaşımlarını da kaçırmıyordum. Tavsiye ettiğin her kitabı, bahsettiğin dükkah, bunları hep senden öğrendim, araştırdım biraz. E, dolayısıyla ben çok tatmin oldum, çok mutlu oldum. E, aradığım tüm cevapları da buldum. Şimdi sıra bunları pratiğe dökebilmekte.
Her zamanki gibi çok güzeldi. Beni çok çok mutlu eden ve tatmin eden bir e, atölye oldu. Bunların hepsini kullanacağımdan emin olabilirsiniz.
Başta da söylediğin Şerife, böyle biz herkes aslında bir şekilde yemek yapıyor dediğin gibi ama hani bu başta benim online'a döndüğümüz zamanlarda ben çok yoğun çalıştığım için hiç zaten Ankara'dayım ben şu anda. Hani İstanbul'daki hiçbir zaman etkinliklerine gelemiyordum vesaire. Ee, bir tane e, Flavor Bible mı bir kitap şey yapmıştım. Ben onu aldım ve şu anda aslında anlattıklarını aslında o kadar onunla ölçüşüyor ki aslında yemeğin sırrı o. Aslında bu bir bilim, tat duyusu vesaire.
Çok.
Aslında biz bunu uyarıyoruz. Ama mesela senin bu her workshop'ına katıldığımda aslında bir şey daha koyuyorsun üzerine. Bunu bilim olarak anlatıyorsun ve ben o yüzden çok etkileniyorum her seferinde. Çok teşekkür ederim yani hani aslında onun farkındalığına vardırman bile bize bence çok büyük bir artı hayatımızda.
Süper. Ağzına sağlık.
Çok güzeldi. Yani ben baharatları çok çok kullanmayı da seviyorum ama genelde problemim ya karışımlarda bir şey çok baskın oluyor veya kullandığım miktar çok fazla oluyordu. Yani ben sevmeme rağmen rahatsız oluyordum. Şimdi herhalde bundan sonra daha rahat ayarlayacağım.
Her zamanki gibi çok güzeldi. Biraz önce bakmışım, üç, üçünde katılmaya başlamışım. Ben iki hafta on beş gün oldu. Hedefim de bu ayki bütün eğitimlere katılmak. Yani önümüzdekilere de katılmak istiyorum. Yani o gün seni Delhi'de gördüğüm zaman dedim ay keşke ya böyle birkaç günüm olsa böyle ayırabilecek gelsem kalabilsem.
Süper.
Yani benim bu pandemiden sonra aslında böyle çok da böyle içime oturan dileklerim gerçek oldu aslında.
Ne güzel.
O konuda çok şanslı sayıyorum kendimi. Burada da yani benim için çok ve çok güzel şeyler öğreniyorum. Pişirmeye de başladım zaten. Sosları yapmaya, etleri, çayları, yani bir şeyi şeye baktığın zaman onun nasıl yapıldığını, içeriği, bir çikolatacıya gittiğin zaman işte bu temperlenmiş mi veyahut da bunun içinde neler var, işte bu kaç dakikada demlenir, yani bunları bile bilmek bir ayrıcalıktır.
Süper. Değil mi?
Yani senden de bu eğitimleri almak da çok büyük bir ayrıcalık. Her şey için teşekkürler. <laughs>
Ağzına sağlık.
Bugünkü on üç ya da on dördüncü atölyem benim. Gönül ister ki hepsine katılayım ama hani öncelik benim şu an için şey temel eğitim atölyeleri. Şimdi baktığım zaman kafamda böyle düşündüğüm zaman siz konuşurken işte bir et atölyesine girmişim. O et atölyesinin tamamlayıcısı soslar ve baharatlar benim adıma. Bunlar böyle üst üste üst üste bindikçe yapma aşamasına geçtiğimde çok daha doğru ve net şeyler çıktığını fark ettim. Bilmediğimiz çok fazla şey var. Dün baharatlar atölyesine katılacağım dediğimde eşim şey dedi. Ya yedi saat boyunca Şerife size ne anlatacak? Yani baharatla alakalı.
Çağır.
Çağır onu, bir konuşacağım.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Çok tatlı.
Yani sen dedi yedi saat boyunca baharatla ilgili ne dinleyeceksin? Zaten dedi birçoğunu dedi kullanıyorsun ya da işte bildiğimiz şeyler ne, ne olabilir dedi. Dedim sen anlamazsın, karışma.
Bir söz ver, ona dükkan vermeyeceksin. Bak ne olur bozulurum. <laughs>
Şimdi işte aslında dükkahı yapıp işte bak bu anlatılıyormuş deyip <laughs> ya da ne bileyim kereviz yaprağıyla ilgili olanı yapıp bak işte bunlar konuşuldu, bunlar birleştirildi diyebilme <laughs> lüksüne sahibim.
Süper. Şahane.